Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda polis oluyoruz. Evet, komiserimizin yanına geldik.
Merhaba. Polislik için hoş geldin.
Hoş bulduk komiserim.
Şimdi bir gizli görevimiz var. İleride birisi insanların yollarını kesip paralarını alıyor. Ve şehrimize yeni gelen kralın adamları olduğunu öğrendik. Şimdi sen de bunu gizlice kaydedip ortaya çıkaracaksın. Sana verdiğim kıyafetleri giy. Sana gizli cam ve kayıt cihazı veriyorum. Arkadaki arabayı da kullanabilirsin.
Arkadaşlar polis bize gizli görev verdi. Gizli görev yapacağız. Araba burada. Arkadaşlar kıyafetleri giydik. Kıyafetler bu şekilde çünkü bir gizli görevdeyiz. Böyle kapıyı açalım, binelim. Arkadaşlar bu şekilde böyle yolları kesip paraları alıyormuş. Şu şekilde yolu açıp ilerlemeye devam edelim. Ve kapıyı açalım. Arkadaşlar burada da arabaları soymuşlar. İki tane araba var ve burada da yolları kesmişler. Arkadaşlar burada bu şekilde kralla beraber konuşuyorlar. Arkadaşlar en üstte bodyguard var. Kaldıkları oda burası olmalı. Otele gizlice girip bodyguard'ı indirip oradan gizlice çekim yapmaya başlayabiliriz. Otelin arkasına geçelim. Arkadaşlar otelin en üstüne çıkmayı başardım. Hırsızla kral hala orada konuşuyorlar. Buradan içeri girelim. Silahımızı alalım. Hemen şunu şöyle kıralım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada insanları öldürmüşler. Burada da altınlar var. Gelin de bodyguard'ı indirelim. Arkadaşlar bodyguard'ı indirdim ve şu kasanın içine sakladım. Kendimize bir yer hazırlayalım. Sahte camla burayı kapattım. İnsanlar dışarıda bize baktığı zaman şuradaki duvarlarla aynı görüyorlar. İçeri girdiler, birazdan gelirler. Geldiler. Şu anda beni göremiyorlar tabii ki de arkaları dönüp konuşuyorlar. Hadi dinleyelim. Kamerayı kontrol edeyim.
Evet, soygunumuz işe yarıyor. Yavaş yavaş şehirde gezenleri soyuyoruz. üç dört tane arabaya soyduk. Bu insanı da soyduk. Kimse bizi durduramıyor. Yarın başka bir otele geçelim. Polisler bizi bulamamalı. Otelleri hemen hazırlayın.
Anlaşıldı kralım. Taktik çok işe yarıyor.
Arkadaşlar bunlar ne kadar hain insanlar. Kasanın içindeki cesetleri de kayda aldım. Şimdi hemen gidelim.
Beni fark etmeden hemen kaçmam gerekli. Arkamdan sesler geliyor ama emin değilim. Koşun koşun koş. Arkadaşlar koşuyorum. Arabaya varmak üzereyim. Araba hemen şurada. Beşiktaşlıysanız yorumlara Beşiktaşlıyım yazın. Galatasaraylıysanız yorumlara Galatasaraylıyım yazın. Fenerbahçeliyseniz yoruma Fenerbahçeliyim yazın. Sayımızı bilelim. Arkadaşlar kendimi kaybettirip hemen polisin yanına geldim. Bu görüntüleri polisin yanına veriyorum. Arkadaşlar hırsızları hapse atıp geldik. Komiserimiz de bize haber verdi. Artık askerliğe atandık. Bir sonraki videoda da asker olacağız. Fakat bu hırsızların cezalarını çekmeleri için komiserimiz bir ay süre verdi. Attığınız her like başına on saat daha uzayacak.